Arkadaşlar selam. Yeni bir günden merhaba. Bugün tüm gün yurttaydım. O yüzden akşam saatlerinde çıkıyorum. Biraz akşam vlogu çekmiş olacağım. Acelem de var. Nefes nefeseyim. Ezgi ile buluşup kafede ders çalışacağız. O geçti. Beni bekliyor sanırım. Neyse şimdilik bu kadar. Hava da bugün bayağı kapalı. Gerçi şu an aydınlık gözüküyor ama tüm gün kapalıydı. Yağmur falan yağdı. Neyse görüşürüz birazdan. Arkadaşlar şunu acelem olsa da durup çekmek istedim. Gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Şu tarafta keza öyle. Buralar o kadar değil ama gün batımı güzel. Neyse. Gidiyoruz, bay bay. Böyle.
Vlogum başladı.
Öyle çekeyim dedim.
Başladı.
Lab seni seviyor. Ezgi bugün vlogda hiçbir şey çekmedik.
Ya sen o yüzden döner yemek istiyorsun.
Işık da lanet çok kötü ya. Böyle mi gitsem? Böyle daha güzel ışık. Ben ters gidiyorum. Evet, bak grafitileri göstereyim. Burası çok güzel.
Evet.
Tüm yol boyunca var. Karanlıkta hiçbir şey olmuyor ki ya. Geri geri giderken çarpılıyormuşum. Kazağımı da çekiyormuşum böyle. Tövbe yarabbim.
Ben seni uyarırım. Dur şimdi kaldırıma denk gelecek.
Tamam.
Ama ışık vurmuyor.
Hangisi? Işık. Bu Ezgi'nin favorisi.
Böyle yapıyor bakın.
Ya gözükmüyor. Önden yap. Dil çıkarıyor ve el...
Nerede yapacağım?
Böyle bir şey.
Ben de yapacağım.
Karanlıktasın. Işığa gel. Gel olmuyor.
Ben fener tutayım mı?
Ha çıktı gel.
Dur bir dakika çekeyim.
Dur çek. Her şeyi yapıyoruz. Yapıyoruz. Biraz. Heh. Ah evet.
Ah lan.
YouTube'da nasıl gözüküyor?
Ben de.
<laughs>
Bir dakika.
Yes. Bu kızın burada fotoğrafı var. Benim de olacak inşallah bir gün. <laughs>
Az önce yanımızdan araba geçiyordu. Arabanın içinde şey çalıyor. Vur çapayı, çapayı, vur kazmayı. <laughs>
O ne kız, o çalmıyordu.
O çalıyor.
Çalıyor muydu? Ben hiç...
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Hayır ben bilmiyorum ki o şarkı. Öyle bir şarkıyı da bilmiyorum.
Kalbim dom dom.
Dom dom. Ah.
<laughs>
Abi 2 dakikada yorulan bir YouTuber ya.
Hayır ya, kolum acıyor, kolum acıyor.
Hayatımda görmedim.
Karanlık zaten. Arkadaşlar
Demet bugün hiçbir şey yapmadık, farkında mısın?
bugün hiçbir şey yapmadık.
Farkında mısın?
Ders çalıştık biraz. Sonra ben tüm gün yurttaydım. Ezgi de özel derse gidip geldi. Bu kadar. Yani bu kadar büyük, bu kadar boş bir gün. Tabii ki de daha.
Sonra boşuna laba gittik. Ben şey aldım, şeyi hiç beğenmedim.
<laughs> Ne bu ışık?
Önermiyorum. Ama aslında güzel oluyordu. Bergamot.
Işık senin kafana.
<laughs> Bana nur indi.
Hı, aynen.
Bergamotlu oluyordu ama bugün öyle değildi yani.
Ben de bergamot'u sevmiyorum zaten.
Hayır, ben bergamot seviyorum.
Ah, dur. Kolum çok acıdı, bir dakika. <laughs>
Vur çapayı çapayı.
Çapayı. Devam asla bilmiyorum ben.
Arkadaşlar yarın şenlik var.
Evet yani Ankara Üniversitesi şenliği var.
Ama Buray var ya. Of.
Sen burayı çok seviyorsun. Hadi anlat bize.
Aynen aşığım ona.
<laughs> Gel karşıya geçelim.
<laughs>
Ölmeden. <clears throat> Bence Çiçekçi'ye gidelim abi. Arkadaşlar şu martıları hiç binmedim. Artık binmeyi düşünüyordum ama kaza maza oluyormuş, bir şeyler oluyormuş. O yüzden binmek...
Antep'teki tane kız ölmüş.
Evet, o yüzden ben biraz korktum. Ankaralılar da pek bilmiyor araba kullanmayı bence. Neyse bu kadar. Devamında ne yaparsak çekerim. Zaten yurda gidiyoruz. Şu an hiçbir şey yapmayız herhalde. Yaparsak da çekerim. Yorum yapsanız ya videolara.
Şerefsizler.
<laughs> Yorum yapın lütfen hadi. Bu kadar. Hadi yazın bir şey. Artık
15 lira. 15 lira.
Pahalı. Bırı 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 bırı.
Şimdi atayım mı vereyim mi? Tamam, iyi akşamlar.
Bu kadar.
Birlikte mi geçiyoruz?
<laughs> Ayrık ayrık.
Dur yaklaşayım.
Arkadaşlar bugünlük vlogumuzun sonuna geldik. Biraz önce kuru yemiş alalım dedik. Gerçekten hayat çok pahalı. Bunu bir kere daha söylüyorum. Neyse gidiyorum. Yarın görüşürüz. Yarın festivaller başlıyor. Sabah ders, akşam eğlence. Güzel olacak bence. Neyse umarım güzel olur. Eğleniriz. İyi geceler hepinize. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz Ezgi.
Bay bay. Ya.
<laughs> Arkadaşlar vlogumuz bitmedi. Dondurma keyfi. Gel.
Selam.
Evet, normalde yapmayız asla.
Hayır, ben hep yaparım da Demet yapmaz. Bugün Demet'in canı çekti nedense.
Evet. Ben frigola yiyorum.
Aynen. Ben de Maraş.
Maraş'ım yok. Bu kadar. Yurdun önündeyiz. Öyle bu kadar. Görüşürüz ya.
Ya çok aşağıdan çekiyor. Yeniden çek ya. Allah belanı versin.
Görüşürüz.
<laughs> Ya hayır.
Gül gül gül.
Öyle olmaz.
<laughs> Arkadaş dondurması düştü.
<laughs> Herkes bir düşüyor.
Tamam hepsi düşmedi ama sonuçta ilk yudum böyle iştahla yemesi gerekiyor. İlk yudum gitti.
Ağzım atacakken böyle onu izledim aşağıya düşerken ya.
<laughs> Şuraya gitti. Şerefsiz şurada bir yerde. <laughs> Neyse bu kadar videomuz sona erdi. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tschüss, bye.
<laughs>